Özellikle az önce de söylemiştim, kadın izleyicilerimizin dikkatini çekecek bir yayınla karşınızda olacağız. Muhabir arkadaşımız Almila Çakmak İstanbul'da kapılarını açan kozmetik ve güzellik fuarından izlenimlerini bize aktaracak. Sözü hemen ona verelim.
İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde güzellik ve kozmetik fuarı açıldı bugün. Aslında 3 gün boyunca da devam edecek. Bugün ilk günü fuarın, fazlasıyla da talep var. 500'den fazla da mağaza var burada. 500'den fazla ürün satıcısı bulunuyor. Kozmetik ürün satıcısı. Şu anda da yanımda aslında kozmetik ürünleri demişken pandemiden dolayı çok fazla maske taktık ve kadınlar da o sırada göz makyajına, göz ürünlerine daha yoğun, daha fazla talep gösterdiler. Yanımda da şu anda Yıldırım Hacıabdullahoğlu var. Kendisi ünlü bir kozmetik ürününün sahibi, yönetim kurulu başkan yardımcısı. Ben ona sormak istiyorum. O neler düşünüyor bu konuyla ilgili? Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Pandemi döneminde, 2020 döneminde şu anda kozmetikte dünyada en çok hijyen grubu sattı. Özellikle makyaj grubunda maskeler takıldığı için cilt ürünleri çok yavaş gitti. Yani pudraydı, allıktı, ruj tarzında ürünler çok yavaş gitti. Göz grubu çok hızlıydı. Özellikle dip liner ve maskara satışlarımız bizim patladı. Dezenfektandan bir kısa bahsettim geçtim. Dezenfektan 2020 yılında biz ihracat birincisi olduk. 2 ay, 3 ay içerisinde yaklaşık günlük 400 bin adetlere kadar ulaştık. Hijyen grubu da çok fazla güçlendi. Makyaj grubunun yanı sıra cilt grubu da çok fazla hızlandı. Maske tahriş ediyordu cildi. Bundan ötürü insanlar cilt ürünlerini de yoğun şekilde kullandılar.
Peki. Şimdi Yıldırım Bey'den bilgileri aldık. Ben hemen ünlü makyör Erken Uluç'a kendime makyaj yaptıracağım. Bunun sebebi de şu an yüzümde makyaj var ama diyelim ki gece hızlıca ya da akşam dışarı çıkacağım. Bu makyajımı geceye çevireceğim. Şimdi püf noktaları nasıl ünlü makyörden öğrenelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Ben 2 dakika içinde geceye nasıl çevirebiliriz makyajı?
Hemen hızlıca başlayayım. Bir taraftan da anlatayım.
Tamam.
Çünkü en önemli şey hani vakit bizde.
Evet.
Eğer böyle günlük bir makyaj varsa ki makyaj güzel ama üzerine en hızlı nasıl yaparız? Sadece bir siyah kalem yeterli aslında bunun için.
Tek bir siyah kalemle.
Aynen. Mesela şöyle çevireceğim hafif. Bu taraftan başlayayım daha doğrusu. Bir kalem ve kalem bir fırça. Çok yeterli olacak. Amacım zaten gözü çok koyu koyu yapmak değil. O yüzden kalemi çok bastırmadan.
Bir de mesela kalemi daha rahat kullanmamız için biraz ısıttığımız zamanlar da oluyor. Doğru mu?
Şöyle, onun için yumuşak kalemde tercih edebilirsiniz ama aslında sert kalemi kontrol etmek daha basittir. Yumuşak kalemde şöyle bir sorun vardır. Birikmesi daha hızlı olur. Çünkü göz kapağında zaten ısınıyor.
Isındığı için de dağıtırsınız. Fakat sonrasında toparlamak biraz daha zorlaşabilir. Hani hep akmayan kalem ararız ya. O yüzden kalemin biraz sert olması avantajdır aslında.
Evet.
Yine böyle fırça, kalem gibi bir fırçayla üzerinden ince bir şekilde
Şimdi biz izleyenlere de söyleyelim, benim yüzümde makyaj vardı. Tabii sunum yaptığım için ama sunum için bir makyajdı, gece için değildi.
değil. Aslında şöyle biraz da akşama doğru gidiyoruz. Makyajın da birazcık değişik olması <laughs> güzel duracaktır. Dediğim gibi çok fazla oynamaya gerek yok. Hani baktığımız zaman şöyle tek gözü hemen göstereceğim. Fara girmeye gerek yok.
Adı Smoky mi?
Aslında hafif bir smoky. Yani çok dağıtmadığımız için dağılmış bir eyeliner kalem görüntüsü de yaratıyor. Şu şekilde aslında tek gözü bitirdim.
Bilmiyorum nasıl oldu ama. <laughs>
Çok yoğun değil, ay pardon. Yoğun değil bu arada. Hemen diğer göze geçiyoruz. Aynı şekilde kalemi çok düzgün çekmemize gerek yok bu arada. Çünkü fırçayla zaten
Yani bu eyeliner'ı çoğunlukla çok fazla yapamıyoruz. Yani eminim birçok kadın da benimle aynı dertten müzdariptir.
eyeliner zaten makyajdaki en zor uygulamalardan biri.
Evet, değil mi? O bizim çok beceriksizliğimizden değil.
Çünkü değil. Çünkü eyeliner çok net çizgi gerektiriyor. Ve eyeliner'ı çekmek gerçekten bir beceri. Çünkü eyeliner başlı başına tek başına bir makyaj tekniği zaten. Yani bir eyeliner'la makyajı bitirebiliyorsunuz. Ama iş fara girdiği zaman far daha zor gözükür ama daha kolaydır.
Kesinlikle ben de.
Ve şöyle çok hafif de yukarıya rica edeceğim bakmanızı. Sadece çok minik gölge vermek buraya. Smoky'nin devamlılığı gibi. Ve makyajda unutmamamız gereken noktalardan bir tanesi. Hemen şuradan minik kompakt ya da toz pudra.
Bugün şanslı günümdeyim. Ünlü makyör <laughs> Erkan Uluç.
Çok hafif bir smoky aslında koyuluğa gittik. Çok yoğun yapmadık ama yüzümüzde en önemli noktalar burun kenarları.
Şu an ne yaptın?
Sadece oraları matlaştırıyorum. Sadece o kısımları matlaştırdığınız zaman makyajınız aslında sabahkine yakın bir tazeliğe gelir.
Bunu matlaştırmak için pudra mı kullanmak lazım?
Pudra, transparan pudra en ideali. Gün içinde T bölgesini matlaştırmamız yeterli. Ama unutmamamız gereken noktalardan bir tanesi de en son yine şöyle şunu göstereyim.
Fondöten midir o?
Onu karıştırıyorum. Ben bu arada göz altına da uygulanabilir. Muhteşem bir ürün. Bayılıyorum. Ama concealer'ımızla beraber
Şu anda genç kızlar, evet bunları fazlasıyla aslında sosyal medya hesaplarından izliyoruz ama.
yani teknik olarak görmüyoruz aslında.
Evet, aynen.
Sadece güzel makyajları görüyoruz.
Evet, evet.
Çok başarılılar. Ama burada ürün de çok önemli.
Çünkü bir de herkes kendi yüzüne göre yapıyor makyajı.
Kullanımı, basitliği. Bizde bir şöyle bir algı var. Yani luxury ürünler çok daha başarılı. Luxury olmayan ürünlerse biraz daha hani kapatıcılığı az ya da iyi sonuç vermiyor gibi algılanır ama iyi uygulanan her ürün aslında iyi sonuç verir. Çok hafif de concealer geçiyoruz ki orada bir aydınlık hafif.
Hı hı. Yine de maske takabilirim şu anda.
Bir tek maskeden dolayı ne yapamıyoruz? Dudağa çok giremiyoruz.
Evet.
Eğer dudak rengini değiştirmeyi, ruj kullanmayı seviyorsanız uzun bir süre daha bunu unutmak zorundayız. Ancak evlerimizde.
Ve kaşlarımızı hiçbir zaman unutmuyoruz. Yani çok hafif aslında bir yoğunluk taramamız lazım.
Kaşlarımıza ne yapmamız lazım?
Yani mümkün olduğu kadarıyla bir de ters düz bir de. Kaşlar eğer yamuksa ve ters bir yere doğru çıkıyorsa bizi her zaman sıkan bir kaş vardır. Bir tel atar.
Evet.
Onun düzelmesini istiyorsak aynı yöne değil. İlk önce terse, sonra düz tarafa yaparsanız aynen öyle.
Kafamı karıştırıyoruz.
Ters ve düz yaptığınız zaman o düzelir. Aslında bu kadarı yeterli.
Hazır mıyım şu an geceye?
Bence çok yeterli.
Çok teşekkür ederim yaptığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ben önce bir kendime bakmak istiyorum. Of, gözlerim yoğunlaştı. Şu anda göstersin.
Birazcık aslında %20, %30 diyelim. Çünkü makyajın zaten çok güzeldi.
Gerçekten evet.
Bir de bu çok yeterli olmuş.
Teşekkür ederim. Sizin gibi birinden bunları duymak çok güzel. Ünlü makyör Erkan Uluç aslında 2 dakika, yani 2 dakikadan da kısa bir sürede bana beni akşam yemeğine hazır yaptı. Siz de yoğunsunuz. Şu anda da aslında günümüzün en önemli sorunlarından biri de zaman. Zamanımız kısıtlı. Geldiniz, 5 dakika 6 dakikanız var ve o süre içerisinde de bu şekilde smoky şeklinde nasıl yapılır göz makyajı onu gösterdi bize diyelim. Güzellik ve kozmetik fuarından sözü haber merkezine bırakalım.